Ya tamam da şimdi evden çıkmazlarsa nasıl fotoğraf çekeceğiz?
Aa, bir zahmet onu da sen düşün.
Niye ben buluyorum ya? Polis mi olacağım ben?
Camiyi, pizza kutularını kim buldu? Ben buldum. Onu da sen buluver.
Ha bana görev veriyorsun yani.
Aynen öyle.
Allah'tan annem yanımızda yok.
Ne yapıyorsun?
Görev.
Nereye? Şşt!
Buyurun amirim.
Çocuklardır ya. Kediler de geliyor bazen.
Değiştireceğim bu alarmı. Sinek uçsa ötmeye başlıyor.
Hadi canım yok bir şey. Gir içeri.
Aa, bunlar mı onlar?
Onları tanıdınız mı?
Tabii canım. Geçenlerde kediye bakmaya gelmişlerdi. Bak yeter bak, bak.
Aa evet. Allah Allah. Ay bu kediyi 2 hafta önce ninem kapının önünde buldu. Bütün sokağın kedilerine de o baktığı için yabancıları tanır. Zaten cins gördüğünüz gibi. Biz de aldık, tasması da yoktu. 20-30 tane el ilanı hazırladım, etrafa astım. İşte ertesi günde bir telefon geldi.
Gözde ve Gökhan Tanrıkut, Çukurcuma'da bir antika mağazası işletiyorlarmış.
Hiç gözüm tutmamıştı o kadını. Böyle konuşurken insan insanın gözünün içine bakar. Bu böyle mendebur vıcır vıcır etrafı tarassut ediyordu.
Allah Allah. Antikacı ha? Hay anlamadım. Ninemi niye kaçırdılar? Ne için? Kavurma için. Yani dam üstünde saksan.
Derviş Bey oğlum, sakın bunlar tımarhaneden filan firar etmiş olmasınlar.
Yok, hiç sanmıyorum.
İyi hadi biz gidelim de İzzet abi arayalım.
Yarına kadar bekleyelim bence. Çünkü yarın çok daha farklı bir pozisyonda olacağım.
Nasıl yani?
Yarın bu saatlerde torununuz sayesinde teşkilata geri dönmüş olacağım.
Teşkilata, ay polisiye şeylere ben bayılırım. Yani dedektiflere filan. Hani bir tane şey vardı, Nat Pinkerton. Bir de böyle pipo içer, hani lupla dolaşırdı. O neydi o?
Sherlock Holmes.
Ha, Sherlock Holmes. Ay sen de onlardan <laughs> olacaksın. Çok güzel, çok sevdim.
Çok teşekkürler, çok tatlısınız.
Öylesin.
<laughs> Çok sağ olun efendim.
Şimdi Derviş Bey, 50 soru var.
Süreniz 30 dakika. Yalnız cevap kutucuklarını doldururken dışına taşırmazsanız sonra cevaplarınız geçersiz sayılabilir.
Ya erken bitirirsem?
O zaman cevaplarınızı tekrar kontrol edebilirsiniz.
Başkalarını bilemem ama yani benim kontrol etmeme gerçekten gerek yok.
Tamam. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Ah, hazırım.
Buyurun. Başarılar.
Teşekkürler.
Buyurun Derviş Bey.
Aa, şunlardan birisini alabilir misiniz acaba?
Niye ki?
Yani ikisi de aynı. Çok kafa karıştırıcı değil mi?
Tamam. Hangisini alayım?
Şunu. Hayır, hayır. Şunu. Aa, o. Aa, siz karar verin.
Tamam.
Oo.
Oldu mu?
Harika. Fevkalade. Tebrik ederim. Güzel.
Derviş Bey. İyi misiniz Derviş Bey?
Ah, bir cevap anahtarı daha alabilir miyim acaba?
Tabii.
Bu yırtıldı da.
Galipciğim lütfen ama bak saçmalıyorsun.
Ne oluyor çocuklar burada?
Galip abi kendini odaya kilitledi başkomiserim.
Benim odama. Başka oda yok muydu? Derviş, aç kapıyı. Bak, sabah sabah iki tane ceset gördüm, sinirlerim tepemde. Çaktın mı sınavda?
Başlayamamış ki. Galip bak iki sınav hakkın daha var. Tekrar girersin.
Boşuna. Beceremiyorum ki. Hakmak da istemiyorum.
Git şuranın anahtarını getir. Bak Derviş, dinle. Seni en iyi ben tanıyorum. İsteseydin, ta içinden isteseydin, o sınav sana vız gelirdi be aslanım. Ama içine sindiremedin. Bunca yıl aradan sonra yasalardaki bir boşluktan dolayı bu işe girmeyi kabul edemedin. Bak aslanım, sık dişini. İnan bana, bileğinin gücüyle bir gün kazanacaksın o rütbeyi. Aç lan kapıyı. Bak 3'e kadar açmazsan karışmam.
Öğleden sonra 3 mü, sabaha karşı 3 mü?
Lan gitme. Derviş. 1, 2, 3. O ne o?
Koltuğunuz başkomiserim.
Sen iyice sırrı.